Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir oyun oynuyoruz. Bir kod oyunu. Lightbot Code House diye bir şey. Burada bir adamımız var. Böyle burada niye Türkiye yok bilmiyorum. Bana sormayın yani. Ben oyunun kurucusu değilim. Neyse. Basic'ten başlıyoruz. Galiba Basic böyle var. Bunlarla işimiz yok. Bunlar biraz zor. Birinciden başlıyoruz. Böyle oyunu oynatıyor. Durun size geçmeyeyim de. Bak bunu arkadaşlar. Bunları siz bakın böyle. Arkadaşlar bu mavi şey. Bakın şurada ampul var ya. Ampul. O mavi şey tıkladığınızda sarı oluyor. Bu da yukarı, öne gitme şeyi. Burada da ne kadar yapacağınızı gösteriyor. Bu böyle sınırsız bir şey var. Böyle dönüyor. Bir daha dönemiyorsunuz. Bu yürüme şeyi. Bu da ampul dediğim ampul. Bu. İşte. Bakın. Bu, bunu bakın. Çok kolay bu. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Run diyorum. Ve oluyor. Buna tıklıyorum ve diğer bölüme geçiyor. Evet. Good job. Tamam. Arkadaşlar bunlar da döndürme şeyi. Döneceğim. Bir kere yaptım. Bu tarafa dönüyorum. Evet. Sonra iki kere taraf, bir kere oldu galiba. Evet. Buna tıklıyorum ve oldu. Bakın yine zıplama gibi. Zıpladım. Buraya yaptım, zıpladım. Buraya yaptım, zıpladım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz yukarı gidelim. Sonra ay yukarı diyorum. Öne. Sonra zıplayalım. Bir daha zıplayalım. Zıpla zıpla zıpla. Na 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 delirmişim ben. Diğer tarafmış orası. Na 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 na.
Na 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 na. Oldu. Evet arkadaşlar. İlk bakın ampulü koyuyorum. Zıplıyorum. Aşağı inmeniz için zıplamanız lazım. Sonra yürüyorum. Buna tıklıyorum. Yürüyorum. Buna tıklıyorum. Zıplıyorum. Buna tıklıyorum. Yürüyorum. Buna tıklıyorum. Oldu galiba. Anam babam babam. Bu oldu galiba. Evet, sıra burada. Şimdi zıplıyorum. Bu da neyse. Evet. Lop lop lop. Lu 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 lu. Heh. Oldu galiba. Ne oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Şimdi böyle hop lop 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 oldu galiba. Na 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 na. Değil, bu değil. Hop, ampul, hop, ampul, bu değil. Ampul. Bu galiba. Evet, bu galiba. Hayır. Bunlar karışık ya. Hep yanlış. Değil. Hop. Hop hop. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi buraya geçtik. Zıplayacağım. İki kere zıpladım. Sonra buraya <clears throat> hop. Evet. Galiba. Evet arkadaşlar. Oldu. Bir tanesi bitti. Şimdi buraya geçelim. Şimdi diyor ki bilmiyorum. Pro pro Project bir Project bir Project galiba bu. Sonra bu bu P bir bilmiyorum. Durmak galiba. Otopark. Neyse. Project bir'e bunları yapıyoruz. Sonra
Cımbıri cımbıri bıncırı bıncırı
Hop hop hop. Hop hop. Ne yapacağım? Durun bir dakika arkadaşlar. Bunları silelim. Başına bunu mu koyacağız? Yok. Ne oldu? Bilmiyorum. Neyse bunu ben öğrenirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın. yirmi like atın olur o. Çünkü hiç yirmi like'ım olmadı galiba. Lütfen please atın. Yorum da yazabilirsiniz. Videomun izlenmesini istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Sonra yorumları açacağım arkadaşlar. Ben nasıl açıldığını buldum. Evet. Like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. E, neydi onun ismi? Heh, bildirim açabilirsiniz. Sonra da abone olduğunuzda benim kanalım siz neyse biliyorsunuzdur. Bildirim da her video attığımda size gelecek. Bildirimi gelecek. Bildirimleri kapatmaz. Gelecek. Arkadaşlar bugün bu kadardı. yirmi like'ımı lütfen atın. Çünkü hiç yirmi like olamadım galiba. Zaten çok az abonem var. Neyse bunları geçelim. Bugün bu kadar. Hoşçakalın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız video like atın, abone olun ve bildirim yapın. Hepinize bye bye. Lo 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 lo.